Kaydımızı başlattık. Erkan hoş geldin. Seyircilerimizi temsilen buradasın. Seninle perde arkasında herhangi bir bilgi alışverişimiz yok. Tamamen seyircilerimizle birlikte sıfırdan başladım ve profesyonelliğe doğru birlikte ilerliyoruz. Şimdi örnek parça çizimlerimize devam ediyoruz. Sizden yine şunu isteyeceğim. Zaten bol bol pratik yapıyorsunuz. Artık biliyorsunuz bu çizdiğimiz parçaların da linkleri videomuzun, eğitim videomuzun altındaki açıklama kısmında mevcut. Orada girdiğiniz zaman diğer parçalarımızı da görüyorsunuz zaten. Sizden şunu istiyorum. Eğer hani şu da olabilir. Biz herkese hitap etmeye çalıştığımız için biraz ağır gidiyor olabiliriz bazı arkadaşlarımıza göre. Dolayısıyla şunu yapıp bu örnek parça çizimlerini atlayabilirsiniz. Bütün bu çizimlerimizi önünüze alıp hepsini 10'ar kere, 15'er kere, 20'şer kere çizip kusursuz bir şekilde bunları tamamlayabiliyorsanız eğer bu örnek çizim kısımlarımızı atlayabilirsiniz. Buralara geçebilirsiniz. Zaten hepsi sitemizde mevcut. Siteden bu teknik çizimleri alıp hepsini 10'ar kere, 15 kere problemsiz bir şekilde çizdikten sonra buraları direkt es geçebilirsiniz. Sonraki adımlara geçebilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra biz yine örnek parça çizimlerimize devam ediyoruz. Bugünkü parçamız bu olacak. Parçamızı çizeceğiz. Bu parça yine zorlamalarda bulunacak bize karşı. Hemen kontrolüne demedik. Zaten kontrolüne demişiz. Neyse kapattım. Kontrolüne enter dedim. Ön düzleme geldim. Çizimimi açtım. Evet. Hemen şuraya bir adet daire ekledim. Buna da çap 50 dedik. Şurada bir dairemiz daha var. Bu da bununla mesafesi. Yani şu R86'yı görüyorum. 86 yarı çapındaki bir dairede. Yani şu ara mesafesi 86 milimetre. Evet. Hemen arkasından bunun yataylığını belirtiyorum. Ve <clears throat> çapına bakıyorum. 9 adet çap 15 diyor. 15 milimetrelik bir çap ölçüsü veriyorum. Onun arkasından bunu çoğaltacağım hemen. Kaç tane var burada? Şöyle sayın bunları. Şurada tam karşılıklı iki tane nokta var ise bir tanesinden başlayın, karşıdakinden bir öncekinde bitirip 2 ile çarpın direkt. 1, 2, 3, 4, 5. 2, bir o kadar da burada var. 10 adet çoğaltma yapacağız ve 3 adedini kaldıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yuvarlak kalacak. Onu da gösterelim. Burada da yeni bir şey öğrenmiş olacaksınız. Bunu çevrede 10 adet çoğalttıktan sonra şurada atlanacak öğeler var. Atlanacak örnekler.
Buraya tıklıyorum. Burayı seçiyorum. Çoğaltmalarımın merkezlerinde noktalar çıktı. Bu noktalardan seçim yapıp kaldırabiliyorum. Tekrar seçip hani bunu ekle diyebiliyorum. Kaldırdım bu 3 noktamı. İhtiyacım olanlar kaldı sadece. Alttaki 2 tane ve üstteki iki taneden sonra yok. Okey dedim. Ondan sonra bunları tabii merkezleme ihtiyacım var. Sizde şu oynatmayı yaparken bu yuvarlakların arasında şunların ortasında şurada bir nokta çıkıyor. Ben de o nokta çıkmadığı için farklı bir şey yapıyordum. Hemen onu tekrar aktive edeyim. Çizimimi seçtim. Çoğaltmak istediğim çizimi 10 adet yaptım. Örnek ölçülendirme yarıçapı kısmını işaretledim. Bunun sizin yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi o noktadan siz noktayı tutup direkt orijine getirip çakacaksınız. Dışarıdaki çoğaltmalardan bir tanesini tutup biraz oynatıp noktayı önce meydana getireceksiniz. Hani görünür bir yere getireceksiniz. Tamam. Buradaki 86'larımdan bir tanesini silebiliyorum. Bunu yatay yaptım. Evet. Tamam. Dairelerim tanımlı oldular. Burada şunu görüyorum. Bunun çevresinde arıyorum. Evet. R15 olan bir dairem var. Bunun da çizimini yapıyorum. R15 yani çap 30. Bunu eksen çizgisi haline getirdim. Bu da aynı şekilde dağılıyor. Onu dağıtmadan önce asıl ihtiyacım olan kısmı yapacağım. Şimdi çizgimi aldım. Şurada bir çizgim var. Buraya kadar getiriyorum bunu. Şurada bir yayım var benim. Yay komutunu aldım. 3 noktayla yay koydum. Burada tekrar buralara getiriyorum. Çünkü bunun etrafında da çap 30'luk bir eksen çizgisi var. Onu gördüğümü varsayıyorum. Yani tekrar koymuyorum üstüne. Hani size de hızlanmanız namına bunları göstermiş olmak istiyorum. Evet, burada da bir yayım var. Merkez noktası bu tarafta olan. Şimdi bunun bütün köşelerinde radyüs var ve tüm radyüsler 4 milimetreymiş. Onu da eklemeden önce hemen şunu yapıyorum. Evet, bu daire, bu yay bu daireyle eş merkezli. Burası bununla eş merkezli. Yerine getiriyorum çizimimi. Bu ikisi eş merkezli. Evet. Şimdi başka neyim var? Şuraya bir tane daha eksen çizgisi atıyorum. Bunu olması gereken yere getiriyorum. Şu yayla şu yayı eşit yaptım. Evet. Şuradaki ölçümü 82 olarak burada görüyorum. 82 milimetrelik bir radyus verdim. İçerideki ölçüm de şöyle görüyorum. Şu ara 8. Şu araların, şu kısımların tamamı, şu aralar 8 milimetreymiş. Hemen buraya da 4 veriyorum. Dikkat edin, hani burayı seçerken şöyle mouse'u aşağı doğru kaydırırsanız 8 olarak çıkartır. Yani komplesini eksen çizgisi olduğu için. Sonra buraya veremem. Neden? Çünkü şu an açı verir. Paralel değil birbirine. Hemen bunu paralel yapıyorum. Açımı ekliyorum. Özür dilerim. Mesafemi ekliyorum. Yanlış verdim. Bu şekilde verirsem 8 olması gerekir. Şöyle 4 yaptım. Buraya da hemen ara mesafe vereceğim. 8 milimetre dedim. Evet. Ne kaldı? Radyuslar kaldı. Radyus komutunu aldım. Şu şekilde seçtim. Hepsine evet diyorum. Bunu 4 olarak düzeltiyorum. OK dedim. Budur. Şimdi bunu da çoğaltmak istiyorum ben. Dairesel çoğaltmaya girdim. 10 yaptım. Atlanacak öğelere girdim. Şunun sol tarafına ihtiyacım var. Bunda yine sol tarafına ihtiyacım var. Şunlara ihtiyacım yok benim. Atlanacak öğeleri tıkladım. Şu ikisinin işaretini kaldırdım. Sağ tıkladım. Okey. Evet, yine problemlerim çıkıyor. Kaldırıyorum problemimi. Sizde o problem çıkmayacak. Çünkü benim o çoğaltmada işaretlediğim o detaydan dolayı bende o ölçü çıkıyor. Sizde o çıkmayacak. Evet. Çizimin bir kısmına geldim ama eksiklikler var. Nasıl eksiklikler var? Mesela şu ikisi bir bütün. Arasında direkt geçiş var. Kopukluk yok. Dolayısıyla ne yapıyorum? Budama komutumu alıyorum. Bunları buduyorum. Ondan sonra şunları da yardımcı çizgi yapayım. Lazım olacaklar bana. Bu ikisini de yardımcı çizgi yaptım. Bununla bunu, bununla bunu, dördünü yardımcı çizgi yaptım. Yayımı aldım. Direkt bunların üzerinden olması gereken yere ekliyorum ve şuraya ekliyorum. Evet. Aynı işlemi yukarıda da yapmam gerekiyor. Burada da tamamladım o işlemi. Ondan sonra şu kısımları, şu üçü ve şu dördüncü olarak yardımcı çizgi yaptım. Bunların da ana çizgilerini oluşturdum. Evet, şimdi yine bakıyorum nasıl bir işlem yapabilirim diye. Şunun devamı var. Bunları kırpacağız. Şurada dışarıda aslında bu 1, 2, 3, 4, 5. Bu da bir ongen zaten. Dolayısıyla şöyle her noktanın tepesinde bir köşesi var. Devam böyle gidiyor. Şöyle geliyor. Geliyor ve şu şekilde kapanıyor. Şimdi şu 2, 3, 4, 5 ve 6. çizginin birbirine eşit uzunlukları. Onu görüyorum. Çünkü ongen. Bunun orta çizgisini seçip orijinimle seçemedim orijinimi.
Orijinden bir eksen çizgisi atayım. İşim kolaylaşsın. Orta noktayı seçtim. Eksenimi seçtim. Yani orijinle dikey yapmış oldum aynı zamanda. Onun dışında aşağıya aynı işlemi yapmak istiyorum. Şunu hatta direkt şöyle bile verebilirim. Orta noktayı seçtim. Şuraya çakışık yaptım. Evet. Şimdi burada mühim olan noktalardan bir tanesi. Şu nokta bu şu çizgiyle yatay olacak. Çakışık olacak. Ondan sonra şu nokta şu çizgiyle çakışık olacak. Yani bunu şurada görüyorum. Her dairemin devamında, dairemin merkezden dairemin merkezine olan gelen çizginin devamında bu köşeler var. Dolayısıyla onu da yine şu şekilde birleştirip şu noktayla bu çizgiyi yine çakışık yapıyorum. Hemen arkasından aynı şekilde buraya da getiriyorum. Burada otomatik mi algıladı sanırım. Burada da aynı işlemleri yapacağım. Bu şekilde getirdim. Çakışık yaptım. Bunu eksen çizgisine dönüştürdüm. Eksen çizgisine dönüştürmediğim eksen çizgisi kalmasın. Ona dikkat ediyorum. Şimdi şurada yine bir detayımız. Şuradaki R15'lik büyük daire. Yani eksen olarak kullanılan daireye şu çizgi ve şu çizgi teğet geliyor. Hemen o teğetliği de veriyorum. Teğetliği verdim. Altındakini de otomatikman algıladı. Evet. Sadece buradaki ölçüm kaldı. Şurada aşağıda bir 128 gördüm. 128 gördüm. Bunun orta noktasıyla tabii ki orijinimiz diyeceğiz. Seçemiyoruz. Tekrar deniyorum. Seçtik. Geliyoruz. Bunun orta noktasını seçiyoruz. Orijinimizi seçtik. Yatay dedik. Evet. Yerine gelmiş oldu. Şu kaldı sadece. Şu R35'i de şu radyusları verdikten sonra verebileceğiz. Bu radyus da 15 olacak. Şu normal şu daire bununla aynı. Şu radyus da bununla aynı. Hemen buraya da 15'lerimi veriyorum. Şöyle ikisini birden seçtim. 15 dedim. Evet. Şimdi buraya 70 mm verebilirim. Yarısı 35. 70 mm verebilirim. Şu merkezlerde dairelerim var. Ve bu iki dairem şu dairelerimle eşit. Kontrolü seçtim, eşitledim. Şimdi devamında şu kısım ortaya kadar devam ediyor. Ortadan 4 mm aşağıya kadar. Hatta öyle bir eksen çizgisi de çizelim oraya.
Evet. Şimdi şuraya bir çizgi atmış olalım. Buraya da demiş olalım ki 4. Ama bu neden siyah? Bir yerle ilişki yakaladı sanıyorum. Nereyle yakalamış? Burayla yakalamış. Doğru. Olsun. Biz kaldırdık ilişkiyi. Kendimiz verdik. Tamam, 8 olsun. Bu şekilde 8 olsun. Şimdi uzatma komutumu alıyorum. Bunu uzatıyorum. Bu buraya gelecek. Şu ucu buduyorum. Ve orayı 4 yaptığımda burası benim istediğim şekilde şu kısım en azından gelmiş oluyor. Ondan sonra budama komutumu ben tekrar alıyorum. Şurayı buduyorum. Şurayı buduyorum. Budamaya buradan başladım çünkü bu daha yukarı kadar gidecek. Şuradan da bir çizgi atıyorum. Bu ikisini paralel yaptıktan sonra arasının 8 mm olduğunu söylüyorum. Evet, 8 mm'yi verdikten sonra uzatmayı alıyorum. Budamanın tersi olan uzatma komutunu alıyorum. Burayı buduyorum. Burayı da aynı şekilde radius 4'ümü verdikten sonra evet, şurada bir düz çizgimle aşağı doğru, ondan sonra bir de yayım var. Bu yayla bu daireyi eş merkezli yapıyorum. Bu araya 8 mm mesafe veriyorum. Ve şu yayı şu yayla eşit, neydi o? Eş merkezli. Hayır, özür dilerim. Dairesel çakışık yaptık. Hemen bunların da radyuslarını ekledikten sonra buradaki işimiz bitiyor. Sadece bunu üst kısma atmak kalıyor. Şu kapalı kontürün içinde herhangi bir yeri seçtiğim zaman kapalı kontürü komple seçiyor. Sildim bunu. Buna tıkladım. Aynalamayı aldım. Etrafında aynaladım. Bunun etrafında aynala. Okey. Evet. 8 hata muhtemelen. Kaldırıyorum. Hayır. Şu 8'e bakıyorum. O da değil. 8'e bakıyorum. Evet. Şu 8'i vermem düzeltecek mi? Bunlarla oynayacaksınız artık. Evet, başladığımız noktaya bizi geri getirdi. Solidworks bazen bunu yapabiliyor. Bunları da hani bu da işin bir kısmı. Bunları da göreceksiniz. Hani neyden kaynaklanıyor olabilir diye bunları da zamanla çizerek, bol bol pratik yaparak kendiniz öğrenmiş olacaksınız. Evet. Çizimimiz bu şekilde. Hemen ikinci parçayı çizmek istiyorum ben. Bu eğitim videomuzda. Şöyle kaydettim. Kaydediyorum ben. Gerçi siz kaydedebilirsiniz istediğiniz şekilde. Bunu kapatıyorum. Bir sonraki parçam. Buraya geliyorum. Bunu yine oranlıyorum görebileceğim şekilde. Çok küçük, daha küçülteceğiz. 72 milim. %72 dedik. Şöyle koyduk. Evet.
Şimdi Ctrl N Enter dedik, başladık hemen. Ön düzleme artık hızlı gidiyorum Erkan. Hani sana da güveniyorum biraz. Hani beni durdurursun anlamadığım bir yer olursa falan diye. Hemen merkezimden başlıyorum. Merkezimde neymiş? 60 çapında bir büyük dairemiz varmış. Hemen C'yi aldım. 60 çapında bir daire ekledim. Şuraya 12 çapında küçük bir daire ekledim. Bu ikisini yatay olarak ilişkilendirdim ve ara mesafelerini de 100 mm olarak bildirdim. Hemen bunun etrafında bir yay görüyorum. Bu yayla bu daireyi eş merkezli yaptım. Bunun derecesini, açısını, radyusunu vermiş. R15 demiş. R15'e ekledik. Şunu da dışarı alıyorum. Evet. Şöyle bir geliyor. Şurada radyus var. Radyusu daha sonra da verebilirim. Şöyle yukarı çıkıyor. Şurada bir radyusu var. Buradaki radyusu 40 vermiş. 40 verdikten sonra <clears throat> şunu görmek istiyorum. Şurada bir 60 derecem var benim. Bu 60 dereceyi vermeliyim. Şu şekilde bir 60 derecem var. Burada görmenizi istediğim en mühim şeylerden bir tanesi, şurada çizgiyi göstermiş zaten, bir çizgi göstermiş orada. Bu çizgi bununla teğet, bu çizgi de hani yine aynı şekilde buna teğet diye. Sizden istediğim şu, bunu görün ama bunu vermese dahi bunu görün. Bunları görmenizi istiyorum artık yavaş yavaş. İşte eğer görmüyorsanız bunu pratiklerle pekiştireceksiniz. Görmeye başlayacaksınız. Bunun başka bir yolu daha maalesef yok. <clears throat> Evet, hemen o gördüğüm teğetlikleri veriyorum. Bu çizgiyle bu çizgiyi daireyi teğet yaptım. Bununla da bu daireyi teğet yaptım. Çok güzel. Burada hala bir bilinmezlik var. Devam etmeli miyim, kaldırabilir miyim diye bakıyorum. Nasıl oynadığına bakacağım. Evet, şurada teğetlik yok. Teğetliğini verdikten sonra bu tam tanımlı hale gelmiş oldu. Şimdi şöyle bir eksen çizgisi çizeyim ben buraya, merkeze. Aynalayalım. Şu noktayı da hatta getireyim, bu eksen çizgisine çakışık yapayım. Bununla beraber aynalarım. Evet, yayımı aldım. Ucundan şöyle bu çizgiye 3 tane alt alta daire ekliyorum. Neden ekliyorum 3 tane alt alta daire? Bir şu en dışı var. 120 olarak görüyorum onu. Bir 105'lik bir daire var burada, referans olarak kullanacağım. Bir de bir içi var, 90'lık bir daire. Onu da kullanacağım. Yani dolayısıyla bunların hepsi birbirine eş merkezli yaptım ve bunlardan bir tanesini bununla eş merkezli yaptığımda hepsi onunla eş merkezli olmuş oldu. Hemen hazır zaten ilişkilerim. Az önce üstünden geçmiş olduk. R120 dedik. R105 dedik.
R90 dedik. Evet. Bunları yardımcı çizgi yapıyorum ben. Bunların üzerinden çizime devam edeceğim. Ondan sonra hemen şurada dişimi görüyorum. 30 derece ve şurası 10 milimetreymiş oradaki uzaklık. Yani şuradan bir yay çiziyorum. Hangisinden? Bir ikinci katmandan. Şurada bir yay çiziyorum. Bu yayın şu çizgiyle, eksen çizgisiyle uzaklığı 5 milimetre olacak. Ve şurada bir çizgim var benim. Bu da şurayla 30'un yarısı, yani 15 derece bir açıklıkta olacak. Burada bir yayım daha var. Bunu getiriyorum. Bunun üstüne koyuyorum. Şöyle tekrar seçtim onu. Bununla dairesel çıkış yaptım. Evet, bu siyah sadece noktası mavi kaldı. Devam ediyorum. Aşağıya yaptığımdan bir tane böyle, bir tane şöyle çizgi çekip yay komutunu alıp buraya yayımı da ekledikten sonra şunu yapacağım. Şu arası 10 milimetre demiştik. Şu ikisi arasında 30 derecelik bir açı var demiştik. Ve bunu sabitlememiz için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle ortasından alıp şuraya gelip buna eksen çizgisi yapıp şu araya 20 derece verip şununla şunun arasına da 15 derece verdiğim zaman bu kendine geliyor. Mavi noktayı da alıp bunun üstüne bırakıyorum. Şu kısmım tamam. Dolayısıyla buradan itibaren ne yapabilirim? Şu kısmı bak, şu çizgiyi almıyorum. Şu çizgiyi almadım. Özellikle çoğaltacağım kısmı aldım. Çünkü ben bunu çoğalttığımda şu nokta gelecek, bu noktaya temas edecek. Bunu da alırsam üstüne binmiş olur. Burada anlaştık değil mi? <coughs> Özür diliyorum. Evet. Kaza oldu. Çoğaltmamı yapıyorum. Dairesel çoğaltmayı aldım. Evet, burada merkezim doğru çoğaltma merkezim ama tersine doğru bir çoğaltma yapacağım. Önce şunu yapacağım. 20 derecelik arttıracağım ben ve bu 20 dereceden ben de bakıyorum 1, 2, 3 tane çoğaltma yapacağım. 20 çarpı 3 dedim. Ve aşağı doğru çoğaltıyor. Ben yukarı doğru çoğaltmasını istiyorum. Şuna basarak tersine çevirttiriyorum. Bakıyorum doğru mu oldu diye. Bir tane fazlalığım var. Bunu 3 yapıyorum. Bunu da 40 yapacağım. Evet. Şimdi istediğim şekle gelmiş oldu. Okey dedim. Hatalar aldım. Bundan dolayı mı aldım diye bakıyorum. Hayır. Ondan dolayı mı aldım? Hayır. Tam olarak değil. 5. Hayır. 105'e bakıyorum. Evet. Şimdi Sadece şurada bir yayım kaldı benim. Bunu da ekledim. Ve bunu iç kısmında şu kısmı da hallettikten sonra aynalayabilirim. Ve şu içeride bir kama kanallı deliğim daha var. Önce onu yapalım hatta istersen. Bunun R'si 15'miş, yani 30 derece, 30 milimetrelik bir çapı var. Şuradan hemen kama kanalını açıyorum. Kama kanalının 8 milimetre genişliği olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bunu ortalamamız lazım. Burayı da 4 yapıyorum. Ya da bu 4'ü vermem. Bu çizgiye sağ tıklayıp orta noktasını seçip eksen çizgisine çakıştırırım. Bununla dairenin merkezinin de 18 mm olduğunu söylemiş bize. Budama komutumu aldım. Şunu budadım, şunu budadım, bunu ve bunu. Evet, şurada hemen kaçırmıyorum bunu. Burada bir eksiğim kaldı. Onu silersem tanım gidecek. O yüzden ne yapıyorum bunu? Yardımcı geometri yapıyorum. Eksene çevirdim ki katı model yaparken beni etkilemesin çizimimi diye. Şimdi burada ne görüyorum içeride? Bu daireden 10 mm, kenardaki çizgiden 10 mm, yani buraya paralel, buraya eş merkezli ve aşağıdan da 10 mm, karşısından 20 mm, yani eksenden 10 mm demişiz. Ve 90 derecelik yay, 90 mm R'ye sahip yayın üzerinden geçiyor. Yani şuraya bir çizgi ekliyorum yine. Şuradan bunu bu yaya getiriyorum. Ondan sonra yine bu yaydan aşağı doğru alıyorum. Buraya bir yay koyuyorum. Ve direkt bunun üzerine de bir yay ekledim. Şimdi şu ikisini paralel yaptım. Bu ikisini paralel yaptım ve şu yayla bu daireyi eş merkezli yaptım. Şurada bunu çizerken bir şeyle karşılaştığımı düşünmüştüm. Bakıyorum. Bununla paralel verdiğimizde zaten yatay olmuş kabul ediyor diyor bize. Düzelttik. 20 verdik. Yani şurası 10 kaldı. Ondan sonra şu araya 10 mm diyoruz. Şu araya da 10 mm diyoruz. Eksik ne bıraktık Erkan? Radyusları bıraktık. Çok güzel, harikasın. Pratiklerinize hiç ara vermeyin lütfen. R'miz neydi bizim? 6'ymış R'miz. 6'yı aldık. Hemen bu 4 tane noktamıza tıkladık ve radyuslarını tanımladık. Şimdi hemen ne yapıyorum? Aynalamamı yapıyorum. Seçtim. Aynalamak istemediklerim var. Mesela şunu aynalamak istemiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum ve bunu istemiyorum. Gerisini aynalasın lütfen. Buraya tıklıyorum. Aynalattım ve kalınlaştırdıktan sonra şurayı kalınlaştır ve merkezimi kalınlaştır diyorum. Bu şekilde, hatta boyamamızı da yapalım yine. Standarttan turkuaz seçtik. Bizim rengimiz bu. Evet. Çizimimiz bu şekilde tamamlanmış oldu.
Tamamdır. Yine o zaman bu eğitim videomuzu da burada bitiriyoruz Erkan. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Bol bol pratik yapın. Hoşçakalın.